Beyler. Hadi bakalım. Hadi. Hadi abi hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi. Hadi.
Ben de geliyorum. Hadi hadi.
Hoppa.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.
Resmen ayrılacak olmamız birbirimizin hayatından tamamen çıkacağımız anlamına gelmiyor. Bana her ihtiyaç duyduğunda yanında olacağım.
Biliyorum.
Kanunların sana verdiği haklardan da yararlanacaksın sonuna kadar.
Buralara kadar gelmesek Adnan. Hiç hoşlanmadığım konular bunlar.
Geleceği düşünmeni istemiyorum. Rahat ol diye söyledim.
Teşekkür ederim.
Ben biraz yürüyeceğim. Beşir nasıl?
Sormayın. İyice kötüledi.
Ya.
Hastaneye de gitmek istemiyor. Ne yapacağız şaşırdık kaldık. Çok korkuyorum Adnan Bey. Bugün ateşi hiç düşmedi. Sonunda sayıklamaya başladı Adnan Bey, Adnan Bey diye. Nöbet geçirirken ne dediği de anlaşılmıyor. Adnan Bey'e söylemem lazım deyip duruyor. Artık o halde neler gelip gidiyorsa aklına.
Bir bakayım ben.
Hemşire iğne yaptı şimdi. Yeni daldı. Uyusun isterseniz sabah bakarsınız.
Peki.
Gel buraya gel gel.
Hayır, hayır.
Hadi bakalım. Hadi.
Hayır.
Hayır, hayır. Bak bozuşuruz ha.
Hadi bakalım doğru denize.
Kurtar beni Behlül.
Nazlanma hadi.
Behlül. Ya bırak.
Alo.
Behlül, inanamayacağım bir şey oldu. Adnan beni boşuyor. Duydun mu beni? <laughs> Boşanıyoruz. Kurtuluyorum zincirlerimden.
Ne söyledin ona?
Bir şey söylememe gerek kalmadı. O teklif etti. Düşünebiliyor musun? O istedi ayrılmayı.
Ben inanamıyorum sana. Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Bir şey yapmadım, yemin ederim. Adnan geleceğimizi göremiyormuş meğer. Evliliğim için çaba göstermediğimin farkındaymış falan filan. Hayır, ne önemi var bunların şimdi? Bırakıyor beni. Özgürüm artık. Önemli olan bu. Bilmem bu durum seni ne kadar ilgilendiriyor. Hemen bırakmak istemezsen Nihal'i, seni bir süre beklerim. Herkes anlamasını istersen bir süre sonra gelirsin yanıma.
Bihter. Ben Nihal'i bırakmak istemiyorum. Neden anlamıyorsun bunu? Bizim yollarımız çoktan ayrıldı.
Hayır. Şimdi böyle söylüyorsun. Ama yarın o imzayı attıktan sonra beni dinlemediğine pişman olacaksın.
Sabah anlamıştın beni, vedalaşmıştık, yürüyüp gitmiştin.
Nihal tehdit ediyor seni. Onu bırakırsan öleceğini söyleyerek korkutuyor. Onun için böyle direniyorsun.
O yalan söylemiyor. Planları yok onun kafasında. Hesapsız kitapsız seviyor beni.
<laughs>